Veritas Çevre AutoLive programını sunar.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren program AutoLive'a hoş geldiniz. Pandemi sebebiyle gerek toplu taşıma araçlarının gerekse özel araçlarımızın temizliği büyük önem taşıyor. Kullanılan dezenfektanların kalitesi ve türü sağlığımızı yakından ilgilendiriyor. Alkali dezenfektan konusunu incelemeye devam ediyoruz.
İnsanların toplu halde yaşamaya başladığı ya da yolculuk ettiği toplu araçlar, araçlar, taksiler gibi yerlerde dezenfeksiyonu biz iki şekilde sağlayabiliriz. Bir havada dezenfeksiyon, bir yüzeyde dezenfeksiyon. Maalesef yüzeyde dezenfeksiyon, şu an kullanılan dezenfektanların hepsi anlık dezenfeksiyon sağlarlar. Uzun süreli dezenfeksiyon için ağır metaller veya alkali ürünler kullanılması gerekiyor. Ağır metallerin çok ciddi çevresel ve insan üzerinde ve canlı üzerinde etkilerinden dolayı alkali ürünlerin tercih edilmesini öneriyoruz. Çünkü karbondioksit de nötralize olur, nefesimiz de nötralize olur ve terimiz de nötralize olur. Ve biz dokunduktan sonra da o yüzeyde hesaplarımıza göre yaklaşık olarak bir on beş gün o etki devam ediyor. Ama aşırı dereceye dokunduğumuz yüzeylerde bu etki en fazla bir hafta olarak tahmin ediyoruz. Yaptığımız araştırmalarda onu gösteriyor.
Alkali dezenfektanları diğerlerinden ayıran en önemli özelliklerinden biri de etkisinin kalıcı olması.
Dezenfeksiyon işleminin uzun etkili olmasının getireceği yararlardan bir tanesi, toplu taşıma araçlarını mesela göz önümüze aldığımızda evet akşamları dezenfekte ediliyor ama sabah sefere başladığında gün boyu sürdürülebilir bir dezenfeksiyonun sağlanması veya mesela başka bir şekilde kiraladığımız herhangi bir aracı teslim alırken bir önceki kullanıcının bırakmış olabileceği mikroorganizmaların ortadan kaldırılması ve süreç içerisinde işte size teslim eden kişi veya başka kişilerin araç içine girip çıkmasından dolayı oluşacak kontaminasyonların minimum düzeye indirilmesi açısından önemli olabiliyor.
Araçlarımızdaki virüs, bakteri ve diğer mikroorganizmaları yok etmekte kullanılan farklı ürünler ve yöntemler bulunuyor. Araç hijyeni konusunu araştırmaya devam edeceğiz. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Veritas Çevre, AutoLive programını sundu.